Efendim Resul Efendimiz diyor ki bana üç şey sevdirildi, birisi de namaz. Bakın Peygamberimizin morali bozuk olduğu zaman namaz kılarmış. Adam diyor ki moralim bozuk diyor, işte diyor intihar edeceğim diyor, şöyle edeceğim böyle edeceğim. İyi güzel de bu dünyada yaşadığın 15 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene, 60 sene. Ebedi olan bir ahiret var. Cehenneme mi gitmek istiyorsun? Ha? Ya. Bu dünyanın bir de asıl öbür dünyası var. Bunu unutma değerli kardeşlerim. Onun için Resul Efendimiz mutluluk anında da namaz kılardı. Ve Resul Efendimiz çoluğunun çocuğunun namaz kılmasını dikkat eder. Hatta Hazreti Fatıma annemizi Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizle evlendirdi de aylarca evinlerine gitti, kapıyı tıklatırdı böyle. Es-salah, es-salah derdi, namaz vakti derdi. 6 ay, bazı kaynaklarda 6 ay diye geçer. Ya düşün, çocuğun evlenmiş. Şimdi bizde ne? Adam diyor ki hocam kızımı evlendirdim diyor. Kocasının evine gitti. Bundan sonra namazına, niyazına, Kur'an'ına karışmam. Olmaz. Karışacaksın. Soracaksın. Hani hocamızın birisi anlatıyor. Yani nerede yaşandığını söylemeyeyim. Kızımı diyor verecektim. Adamın birisi geldi diyor. Bir genç, evladım demiş ya. Bak olaya bak. Evladım demiş ya. Şimdi sen benim kızımı alacaksın ama demiş. Ya burada ev demiş çok önemli. Evim var mı? Evim var demiş ya. Evim olmaz mı demiş ya. Ama demiş araba da çok önemli. Arabam var mı? O da var. E demiş iş de çok önemli. Şimdi iş olmazsa demiş sen benim kızıma nasıl bakacaksın? O da var demiş. Kızını vermiş. Kızı bir efendim evlendikten bir gün sonra, gerdekten bir gün sonra arıyor. Baba diyor bu çocuk gusül abdesti almıyor. Babası arıyor damadı. Evladım sen diyor niye gusül abdesti almıyorsun? Sen bana diyor maddi her şeyi sordun da Müslüman mısın diye sormadın ki diyor. Ya al bakalım işte. Al bakalım. Eğer çoluğunun çocuğunun maneviyatına dikkat etmezsen, dinine imanına dikkat etmezsen, onları dindar ahlaklı kimselerle evlendirmezsen, ondan sonra böyle sıkıntı çekersin. Değerli kardeşlerim. Onun için bunlar çok önemli. Bakın hadiste buyuruyor Resul Efendimiz murru evladukum bis salah ve hum ebnâ seb'a sinin. Çocuklarınız 7 yaşına gelince onlara namazı emrediniz, namazı kıldırınız, namazı alıştırınız. Peki nasıl olacak? Peygamberimiz sevdirerek yapmış. Peygamberimizin bütün hayatına bakın. Hiçbir çocuğa Ne diyelim böyle şiddet yaptığını göremezsiniz. Hep sevdirerektir. Hatta Medine'ye Peygamberimiz geldiğinde çocuklar ya başkasının çocukları düşünün. Peygamberimizin bacaklarına sarılırlardı, onu kucaklarlardı Peygamberimiz. Peygamberimiz bir gün dedi ki, beni seviyor musunuz dedi ya Medine'nin çocuklarına. Şimdi sizi seviyor mu? Ama çocuklarınız sizi seviyor mu? Bu bir. Eşiniz sizi seviyor mu? İki. Apartmana girdiğinizde çocuklarınız sizi seviyor mu? Üç. Camiye geldiğinizde çocuklar sizi seviyor mu? Dört. Yanınızda çocuklar için ne var? Ben hep balon malon taşıdım. Şimdi kalmadı da yeniden alacağım, onu söyleyeyim. Yeniden alacağım. Değerli kardeşlerim böyle çantamda. O yani olması lazım.